Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık on iki gündür e, video çekemiyorduk biliyorsunuz, malum motorumu satmıştım. Ama bu bize engel değildi. Ben çeşitli videolar çekeceğim sizin için. E, karnemizi verdik, Hopa'dan Samsun'a geldik. Artık iki ay Allah izin verirse Samsun'dayız. Yarın da Kurban Bayramı. Kurban Bayramı bittikten sonra inşallah e, güzel videolar gelecek. E, şimdiden Kurban Bayramınızı kutluyorum. İnşallah kazasız belasız bir Kurban Bayramı geçiririz. E, videoya giriş yapmadan önce kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız çok teşekkür ederim sizlere. Çok mutlu olurum. E, destek vermek isteyenler hemen katıl butonuna basarsa bizlere e, katkınız olmuş olur. Evet, şimdi konumuza girelim dostlar. Ben normalde bu videoyu buradan çekmeyecektim. E, balkondan çekiyorum, farkındasınız. E, dün birkaç bayi gezdim ve biraz teknik bir kamerayla ilgili sıkıntılarım da vardı. Onları halletmeye çalıştım. E, bayilerde istediğim e, ortamı bulamadım. E, zaten, e, zaten başlıktan anlayacaksınız. E, motor almak isteyenler için kara haber diye bir e, başlıkla e, karşınızdayım. Neden böyle bir e, başlık attım? Dün e, gittiğim ilk bayi diyeceğim. İsim vermeyeceğim e, bu sefer. İsim vermeden şöyle diyeceğim. E, Karadeniz'de çok sirkülasyonu olan, çok motor satan bir bayiye gittim. E, her türlü motoru satan, elli cc'sinden yüz yirmi beşinden her türlü markayı satan, çok e, geniş ağı olan bir, Türkiye'nin her yerinde kargo yapan bir bayiye gittim. E, işte selamünaleyküm, aleykümselam, içeri girdik. İşte abi dedim ben geldim, e, video çekeceğim dedim. Buyur dedi, e, neyi çekeceksin dedi. Dedim motorları çekeceğim, bulursan çek dedi. Ben böyle bir durdum şimdi. Nasıl yani abi dedim, sende motor olmaz mı falan dedim. E, e, yani bulursan çek dedi. Üst kata çıktım. İki katlı tabii burası. Bulursan çek dedi. Ben de şaşırdım. Üst kata çıktım. Gerçekten motor yok. E, aşağı indim. Ya dedim abi dedim sende motor yoksa nerede motor olacak, ben ne çekeceğim dedim. Ya motorlar var da e, bizim ilgi alanımıza giren motorlar değil. Hani bizim e, belli bir kitlemiz biliyorsunuz elli cc üzerine kurulmuş. E, işte belli bir kitlemiz yüz yirmi beşlikler ve daha üst modellere daha e, çok öyle bir izleyici kitlem yok. Ama elli cc üzerine bayağı bir kitlem olduğu için e, elli cc fiyatlarını çekecektim. E, tabii ki oradan bir verim alamadık. Dedim başka bir bayiye gideyim. Oradan da e, biraz çekim yapayım. İnsanları bilgilendireyim diye. Biraz sıcak oldu. Şu camı bir açayım ben bir dakika. Evet, şu camı açayım, hava gelsin. E, o, oradan da dedim ki oradan e, artık şey yapayım. Çekim yapayım. Oraya da gittim. Aradım, motorlar yok. Ya işte abi diyorum çekim yapacağım. Hani Motorları çekeceğim. Buyur diyor, çek hocam, bulduğunu çek diyorlar. Yani istediğimiz motorlar yok. Ne, bunun sebebi nedir? Ee, bunun e, şeyi nedir diye biraz sohbet etmeye çalıştım abilerle. Gerçekten kara haber. Yani e, bayide çalışan bir genç bir arkadaşla tanıştık. E, motorlar işte yükleyen, bindiren. Abi diyor, insanlar <laughs> diyor, şöyle aynen böyle söyledi, direkt söylüyorum. İnsanlar diyor kurbanda danaya girmemiş, motora girmiş, motor alıyorlar diyor. Çılgınlık var şu an diyor. Motor yok piyasada. Yani e, bulduğunuz bulunan hemen alıyor. Fiyatına hiç bakmaksızın alıyor. Biliyorsunuz ben de motorumu satmıştım. elli Z N U satmıştım. Ondan sonra kuba Superlight almıştım. O ara hiçbir problem yaşamamıştım ama. Hiçbir problem yoktu. Hemen sattım, aldım. Şimdi Kuba Superlight'ı satıp e, bajaj R S iki yüz sipariş verdim biliyorsunuz bir önceki videodan. Ben aldığımda doksan yedi bin işte küsür liraya siparişini verdim. Şimdi yüz dokuz bin bir şey olmuş. Yani on bin lira zam gelmiş. Daha bir, bir buçuk hafta bile olmadı ve dün gene konuştum. Tekrar zam geleceğini söylüyorlar. Yani büyük bir sıkıntı var. Yaz geldi. Ben bunu daha önceki videolarımda biliyorsunuz size söylemiştim. Ee, yaz gelince sıkıntı çekeceğiz. E, motosiklet bulamayacağız diye. Bunu zaten belirtmiştim ben. E, bayilerde e, bugün de birkaç bayiyle telefonla konuştum. Motosiklet sordum. Çünkü birkaç e, yorumlarda bana genelde şöyle söyleyeyim. elli cc motorlar soruluyor. Hani şunu bulabilir miyiz, bunu bulabilir miyiz? Ya, e, bir ilk başta şunu söylemek istiyorum. Hiçbir bayiyle, hiçbir e, servisle, yani bu satıcılarla hiçbir bağlantım yok. Hiçbir kimseden de karım yok. <laughs> Kendi başıma amatörce sizlere yardım etmeye çalışıyorum. Yorumlarda bana işte şunu bulabilir miyiz hocam, bunu bulabilir miyiz diye de sordukları için ben de birkaç bayi aradım. Motor yok. Yani şöyle bir şey, e, kara borsaya düşmüş. Yani önceki videomda da bahsetmiştim. O videoyu izlemişseniz kara borsaya düşmüş. Yani doksan liralık bir motordan veya da otuz liralık bir motorun sıfırından e, otuz beş bin, otuz altı bin liralık ikinci, yani fiyat istiyorlar. Eğer hemen teslim almak istiyorsan. O da şansına bulabilirsen. Yani en çok satan modeller şu an piyasada pek yok. E, bulabilirseniz de aynı fiyattan bulacağınızı pek düşünmüyorum. E, bu e, bayideki arkadaşlarla konuşunca hani iyi mi gider, kötüye mi gider, hiç umutlu konuşmadılar. Ben onun için videonun başını kara haber diye atıyorum. Yani hiç böyle bir umut yok. Hani e, piyasa rahatlar, işte istediğiniz motoru aynı anda rahatlıkla bulabilirsiniz diye hiçbir umut ışığı göstermediler. Yani bilemiyorum nasıl olur. İnşallah e, bunu bu videoyu çekmemin amacı hani motor almak istiyorsanız e, bir an önce kararınızı verin, bütçenizi hazırlayın, almak istediğiniz motoru alın. Çünkü motosiklet piyasada yok. E, mesela dün gittiğim bayide N K iki yüz elliler vardı. E, düşünün Samsun'dan, Samsun'dan Bursa'ya motor gidiyordu. Yani Samsun'dan Bursa'ya kadar hiçbir motor bayilerde bulunmadı. Çok ilginç geliyor bana. Samsun'dan Bursa'ya motor sevkiyatı yapıyorlardı. Daha farklı iller de vardı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Sakarya falan da vardı yanlış hatırlamıyorsam, yanlış da hatırlıyor olabilirim. Yani düşünün, Samsun'dan Sakarya'ya motosiklet gidiyor. Ee, zaten yaz geldi, elli cc'lerin olmayacağını, bulamayacağınızı söylemiştik. Bulursanız da hemen alın. E, aldığınız gün karlısınız. Çünkü ertesi gün zam gelecek bu motorlara. Yani bu videoda e, sizi biraz uyarmak için e, bir çekim yaptım. E, keşke gönül isterdi ki bir motosikletin üzerinde olalım ama e, motosikletimiz yirmi dört Temmuz'da gelecek ama ben o ara e, birkaç motorla sizin karşınıza çıkacağım. E, sürpriz motorlarla karşınıza çıkacağım, farklı stillerle. E, bir de şu konuda e, çok yorum geliyor bu aralar. E, bu yüz yirmi beş cc'lerin kullanma muhabbeti vardı ya, hani ehliyetle kullanma muhabbeti. Bu ne olacak diye. E, şöyle söyleyeyim. E, yani Eylül, Ekim gibi olabileceğini söylüyorlar ama kimsenin kesin bir şey bildiği yok. Veya da şartların ne olduğu hakkında kimsenin kesin bir şey bildiği yok. Ben de şunu biliyorum diyorsanız inanmayın bence. E, ama Eylül, Ekim gibi, şimdi zaten meclis biliyorsunuz tatile girer. Tatilden sonra yavaş yavaş e, düzene girer. Ondan sonra bu konu bir daha gündeme gelmesi lazım ki birilerinin bastırması lazım ki ancak böyle çıksın. E ya da Eylül, Ekim'i bulur bence diye düşünüyorum. Bu konuda böyle olsun. Yorumlardan e, yola çıkarak şey yapıyorum. E, motosiklet arayanlara e, zaten videonun başında da belirttim. Şu an müthiş bir motosiklet sıkıntısı var. Kara borsa düzeni var. E, bulabilen alıyor. Çılgınlar gibi e, motosiklet geldiği an bitiyor. Geliyor bitiyor. Yani ben o bayide motosiklet göremediğim için çok şok oldum. Çünkü bu zamana kadar e, gidiyorduk, işte videomuzu çekiyorduk, motorları tanıtıyordum falan. Yani orada motor görmediğim an evet dedim, gerçekten kara haber. Yani motosiklet alacaklar için kara haber. E, dostlar çok uzatmadan inşallah böyle canınızı da sıkmamışımdır hani kara haber diye. Ama e, motor alacaksanız bütçenizi bir an önce hazırlayın derim. E, ona göre motosikletinizi alın. E, gönül rahatlığıyla binin. Pişman olmazsınız. Çünkü yaz dönemi şu an herkes motosiklete saldırıyor. Herkes motosiklet almak istiyor. Doğal olarak yazın güzel. E, onun için motosikletinizi alın. Bir de şunu yapan çok var bu ara, biliyorum. E, çevremde biliyorum. E, motosiklet alıp hiç kullanmayıp e, paketiyle tutup satan da çok var. Yani olabilir. E, insanın parası vardır, bütçesi vardır. Yani yorum yapamıyorum ne desek. Çünkü şu anki ekonomik durumda hiçbir şekilde yorum yapamam. Ee, çok kötü bir durum var. Arabalarda da böyle, motorlarda da böyle. O yüzden e, motosiklet alacaksanız bayinizi hemen arayın, motosikletinizi ayırtın. Gönül rahatlığıyla motosikletinize bitin, binin, hiç pişman olmazsınız. Beklediğiniz her gün zararınıza işler. Evet dostlar, e, bir videonun daha böylelikle sonuna gelelim. İnşallah e, Kurban Bayramı'ndan sonra motosikletin üzerinde yeni videolar gelecek. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz, katkıda bulunmak için de katıl butonuna şimdi basarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.